Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Scary Teacher'ın kargosuna ne yapalım, ne yapacağız diyeyim. Arı koyacağız. Ama önce yukarıdan gidip eldiven alacağız. Scary Teacher inşallah aşağı iniyordur. İniyor mu, aşağı mı iniyor? Nereye gidiyor lan öyle? Herhalde aşağı iniyor diyecektim ve plan yapıyorum. Ana aşağı indi lan büyük bir hızla. Ben vallahi anlamadım. Niye böyle bir şey yaptı anlamadım. Neyse biz gidelim. Aslında aşağı inmesi güzel oldu diyecektim de olmadı. Aşağıda şu an. Şunu şuraya koyalım. Çıktı. Bunu alalım. Arkadaşlar bu arada eldivensiz alırsanız arılar sizin her yerinizi sokuyor. Bilginiz olsun. Nerede? Scary Teacher. Aha. Nerede? Heh, şu tarafta. Kargosunu açmaya gitmesin ha. İyi ki gitmedi. Bakalım arılar gözünü sokacak mı Scary Teacher'ın? Şunu alalım atalım. Ay ben bant almayı unuttum. Hemen marketten alıp geliyorum. Hemen kullanalım şunu. Koyalım. Bantlayalım. Run.
Really beautiful. Oh, where is my dress?
Yukarı çıkacağız. İzlemek için. Anam şey orada kaldı. Neyse. Gidelim. Burada bekliyoruz. Bakalım ne olacak. Yüzüne arılar mı sokacak?
All right, here we go.
Evet arılar sok. Evet arılar.